Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün dondurma yiyeceğiz. Size göstereyim aldım bunu marketten dondurması. Şöyle yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi Familia ve Nestle. İşte sağlıklı için size göstereyim. Için ve açıyorum dondurmamı. Yiyorum arkadaşlar. Çok heyecanlı, bakalım. Bakın çok güzel bir dondurma. Hem de galiba Algi'de dondurması şeklinde ama şeklinde harika oluyor arkadaşlar. Siz de buraya buyurun arkadaşlar, tamam mı? Harika arkadaşlar. Harika tadı. Çok güzel. Çok tatlı arkadaşlar. <laughs> Bilmiyorum. Arkadaşlar kanalıma like atmayı unutmayın arkadaşlar ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar, tamam mı? Görüşürüz arkadaşlar.